La yok.
Bunu sen bak arada sen olma kaçarız.
Ben tribünden tutuyorum ya.
He he sen tribünden tut.
Dur beraber gidelim dur.
Musa girme, Musa girme.
Aa buraya bir bakayım.
Abi girme ürkütüsü.
Mustafa girme. Var mı orada?
Aa burada var burada. Alamadı yoktur burada.
Abdullah abi gel buraya.
Aa burada iki yerden git kaçmasınlar.
Musa sakın bir şey yok şu an. Oğlum buraya gir valla. Oh dibi doldu la. Tut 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 tut.
Korktun.
Ayağımı ettim valla. Abdullah abi ben ayağım.
Ne çık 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 çık.
Aa tuttum sen tut.
Kolun çek.
Sen tut. Ulan ulan Mustafa ben et ben elimi oldu yere bırakma çıksın. Et ben tuttum ben sen tut.
Ya şey.
Adamın orası doğru yuva var. Ulan valla gitti.
Dur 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 elini çek elini çek elini çek.
Ulan vallahi gitti balık ya.
Sıçın başı.
Allah.
Dur elinde sen de elini çek.
Ula buradır bura.
Elini çek. Ulan Allah ayağıma bastı.
Yuva var. Yuva var mısın?
Ula o toru da getirin.
Sen turu getir.
Ma ay getir mama.
Ben şu an Ya Abdullah abi bir tane yanında gitti ya.
Sen de bir elini çeksen orada.
La toru getirin.
Nasıl mama soruyor abi ya.
Nerede?
Dur. Aa burada bir tane var.
Mam mama bir tane tutuyor da kaçırdı işi.
Kaçmasın. Abi şey olmaz.
Ya o taşın üstüne çıkayım.
Doludur dolu bura.
He?
Abdullah abi o
Ha?
Taşın üstüne çıkayım.
kayanın dibinde yuvalar var.
Çıkabilirsen çık.
Ula toru getir toru.
Tabii.
Lan lan lan.
Paşa çek paşa. Gel toru getir.
Ulan bir tane ileri sıkıştırdım kaçamaz o.
Getir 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 gel. Dur dur. La gel. La bırakın la bırakın oluyor la bırakın.
Ben elimde bir tane var kaçacak şimdi o.
Dur geldim mi sen çek.
Yo, yo, aldım aldım o bende.
Dur dur.
Geberttim balığı.
Aha.
Sen çıkarttı ben direkt gideyim.
Geberttim balığı.
Sen çıkarttığın gibi ben edeyim şey. Çıkar.
Dur elini çek bir.
Ya çıkarttığın gibi ben şunu.
Ula dur. Acele etmeyin.
Kaçırmayak da.
Acele etme abini kaçırma.
Bir tünel var mı?
Al bunu al oradan. Gel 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 gel.
Ne yapalım?
Ulan abim büyük balıktır.
Mustafa ayağını çek.
Gel Mesut çek. Doğru gel. Gel şey.
Mustafa gel.
Aldım aldım aldım.
Gel. Gel bunu tutun. Gel gel tut.
Mustafa gel, Mustafa gel tamam.
Bekle bekle.
Mustafa gel.
Çek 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 çek.
Mustafa gel. Tut da kayağın dibine. Sen de gel buraya.
Yer Abdullah abi.
Abla tutun. Abla bile.
Balık cennetidir bu da.
Ettim.
Kaçırmayın.
Evet yapıştır yapıştır kayanın dibine tak.
Batı.
Ettim kayanın dibine.
Bir tanesi vurdu dur.
Dur.
Ha.
Bir te elimde.
Vallahi bir tane var içinde.
Ah vallahi girdiler.
Aha bir tane. Bir tane var.
Ula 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 ula. Derlemeyin o işte işte. Derlemeyin dur.
Çek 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 çek.
Çek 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 bak.
Mami.
Ha nereye gitti?
Bir tanesi vurdu girdi içine. ha.
Girdi içine. Baba git.
Çık elle yürü elle onu çıkartın.
Ula gel ula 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 ula. Ula gel buraya gel.
Nerede Abdullah abi?
Ha burada sokun elinizi ha.
Nerede?
Ha burada burada.
Tek kişilik yer var.
Avlu sende tamam.
Gel şunu. Paşa tut.
Sen tuttun ne?
Yok.
Aha bir tane işte. Ola. Ola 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 ola.
Üç tane Abdullah abi ve elimin olduğu yere.
Tamam.
Ola bir kere çıktı elimden. Abdullah bir.
La dolu diyeyim dolu.
Bir Ya.
Merhaba bak. Serdar o.
Abi hiç tutamadım.
Ya ben bir kere tuttum ulan kaçtı ya.
Taş maçla aldım geldim valla.
Burada bir tane var ha, burada. Ha, Burada bir tane var.
Buralara bak lan Serdar, abraya bak.
Lan bana değişik balık değil ince uzun.
Ha burada. O burada bir tane var.
Serdar elimi ötüp taşı maçla aldım.
Vallahi hiç tutamadım ha.
Ha.
Taş maş ne var ne yok aldım valla.
Bir tane var o da kaçırdım ya.
Ula bura bura ula bura dolu.
Yetiyor mu o da yedi.
Ula şeyi fileyi getirsenize buraya.
File nerede?
Hadi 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 ha.
Nerede?
Su için.
Sen nerede?
Ha işte.
Aç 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 aç.
Getirin getirin ha buraya buraya getirin.
Dur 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 Abdullah abi burada bir tane.
Abdullah abi. Abdullah abi çakıl.
Bırak Mahmut sen yere bırak. Bırak ayağın dibine.
Ula bura doludur ha.
Bir tane bırak ayağın dibine.
Ha. Abla getirin dur. Ne siz? Dur. Ambulans tutun. Abla dur. Mustu.
Dur çakıl.
Mustu çok orada.
Dur abi burada bir tane var onu kaçırmayın.
Ya.
Mustu dur ablayı kıskısa bize dur.
Ula dur.
O iş çek şimdi bunlar izleyeceğim.
Mehmet dur. La balıklar gitti.
Aa burada var ha burada.
Tamam dur alırız alırız.
Ya siktir et onu.
Mahmut bırak. Uzun uzun.
Bekle.
Bak tut.
Dur ama.
Abla, ablayı kıskısla. Ha burayı kıskısla burayı.
Mahmut yapıştır.
Kıskısla.
Abi yapıştırmış
Orayı orayı.
Aa bura.
mı?
Ha ha.
Ya boru var burada onun içine girmiş ya.
Dur.
Girmedi Abdullah abi.
Dur hele orada.
Girmedi girmedi.
Elle elle ne sallama el
Yok yok onlarda yok hepsi burada. Arkada geldi.
Paşa.
Çakıl.
Vah.
O balıkları almışsın, toplamışsın bir sürü balık attı.
Ben attım hepsinin içine gidin alın onu içine atın.
Ne çattı içine?
Ben üç dört tane attım.
He?
Ulan ya bir tepim tuttum o da gitti.
Valla cidden tutamadım.
Allah ben tuttu o da aklı gibi.
Tek tek ben burada uğraşacağım.
Tam yuvadır orası.
Gelin bakacağız ablalara hadi. Gelin gelin gelin.
Var mı artık abi?
Abi yok
Bak bak olur.
Gelin gençler.
Abi buna bak sen elini salla.
Aa burada da kalmadı.
Var. He?
Musa bak Musa bak bak taşa.
Ben baktım taş maş ne var hep aldım.
Musa bak avra bak avına bak.
Taş çok yok ki.
Mustafa. Ya buna bak. Serdar gel. Allah haşta tuli. Yuva. Vallahi yuva. Yuva yuva. Yuva.
Çık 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 çık.
Vallahi elimde. Artık tabii büyük gitti vallahi. Vallahi. Sen ben büyüktüler. Yuva bırak. La düştüm eşek.
Mustafa çık arkasından.
Tuli.
La poşet getirin buraya poşet getirin.
Mustafa poşeti getir.
Aha bir taş da Mustafa sende.
Mustafa Mustafa.
Serdar tut getireyim Serdar.
La poşet getirin.
Mustafa Mustafa poşeti
Aldın onu.
Serdar tut getireyim la.
getir.
Gel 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 gel.
Gitti vallahi hepsi gitti vallahi. Hepsi gitti ya.
Bırak bırak kapar videoyu. Videoyu kapat.